Evet, ECA Kombi sıcak su vermiyor. Onu ayarlıyoruz şimdi. Sıcak suyu açıyoruz. Derecesi 40 yaptık, 41 yaptık, 42 yaptık, 43 yaptık, 45 yaptık. Evet, şimdi evet, maalesef sıcak su gelmiyor kombimize. Kombimizi kapatıyoruz. Buradan ceyran şalterini kapatıyoruz. Kendimizi garantiye alalım. Evet, buradan vanamızı kapatıyoruz. Şunu da kapatıyoruz. Şimdi sıcak suyumuzu boşaltacağız. Evet, sıcak suyumuzu boşaltıyoruz. Sıcak su iyice boşalsın. Evet, temizliğimizi yaptık. Şu an ayarlıyoruz 30, 40, 45 derece sıcak suyumuzu. 40, 45 yapalım. Musluğumuza bir bakalım. Sıcak suyumuzu açıyoruz. Oo, evet. Sıcak suyumuz gelmeye başladı. Gayet güzel. Yapmış olduğumuz işlemden sonra sıcak suyumuz geldi. Bu kadar.